Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu odaklanmış incelemeye hoş geldin. Bugün e, gerçekten üzerinde durulması gereken bir konuyu masaya yatırıyoruz. Yani kendi potansiyelinin zirvesine ulaşmak. Bu neden sadece kişisel bir tercih değil de adeta ahlaki bir sorumluluk? Hani yapabileceğimin en iyisini yapmalıyım düşüncesi neden bu kadar e, merkezi?
Evet evet, bu önemli bir soru. Elimizdeki kaynak da aslında tam bu noktada oldukça iddialı bir tez ortaya koyuyor. Diyor ki yani hayatın getirdiği zorluklar, acılar, bunlar o kadar kaçınılmaz ki eğer biz e, sahip olduğumuz her yeteneği, her gücü sonuna kadar kullanmazsak,
Kullanmazsak ne olur?
işte o zaman bu durum bizi zamanla yıpratır, hatta e, acılaştırır. Ve bu acılaşma hali, kaynakta geçen bir tabir var, bizi adeta karanlık bir güce dönüştürebilir diyor.
Karanlık bir güç. Bu bayağı güçlü bir ifade. Yani potansiyelini kullanmamak sadece işte yerinde saymak değil, aynı zamanda olumsuzluğa doğru bir kayış mı demek oluyor bu?
Aynen öyle. Sadece pasif bir durum değil yani. Kaynak bunu kıskançlık, sinizmle bağlıyor.
Sinizm. Yani şu her şeye karşı alaycı, küçümseyici bir tavır takınma hali değil mi?
Evet, evet, tam olarak o. Hatta daha ileri gidip yıkıcılığa kadar varabileceğini söylüyor. Bugünkü incelememizin amacı da aslında tam bu. Neden içimizdeki o gücü, o potansiyeli serbest bırakmaktan kaçınmak bizi bu karanlık yollara saptırabilir? Ve neden zorluklarla, gerçeklerle yüzleşmek bu kadar hayati? Bunu anlamaya çalışacağız.
O zaman başlayalım mı bu konuyu katman katman açmaya?
Başlayalım. Temel fikir dediğin gibi oldukça e, net aslında. Hayat zaten yeterince zor. Yani inişleri, çıkışları var, acısı var, tatlısı var. Eğer sen bu zorluğa karşı elindeki tüm silahlarla, yani tüm yeteneklerinle direnmezsen,
Savunmasız kalırsan yani.
evet, savunmasız kalırsan hayat seni bir şekilde ezer geçer. Ve bu ezilmişlik hissi zamanla kemikleşir, bir tür e, acılaşmaya dönüşür. Kronik bir mutsuzluk hali gibi düşünebilirsin.
Peki bu acılaşma sadece kişisel bir mutsuzluk mu yaratıyor, yoksa daha e, geniş etkileri de var mı bunun?
İşte kritik nokta burası. Kaynak bunun sadece kişisel bir trajedi olmadığını, daha öteye gittiğini söylüyor. Potansiyelini boşa harcayan, içindeki o yapabilirim duygusunu bastıran kişi giderek daha kuşkucu, daha alaycı, yani dediğimiz gibi daha sinik birine dönüşüyor.
Hmm.
Başlayalım.
Temel fikir dediğim gibi oldukça e, net aslında. Hayat zaten yeterince zor. Yani inişleri çıkışları var, acısı var, tatlısı var. Eğer sen bu zorluğa karşı elindeki tüm silahlarla, yani tüm yeteneklerinle direnmezsen,
Savunmasız kalırsan yani.
evet, savunmasız kalırsan hayat seni bir şekilde ezer geçer. Ve bu ezilmişlik hissi zamanla kemikleşir, bir tür e, acılaşmaya dönüşür. Kronik bir mutsuzluk hali gibi düşünebilirsin.
Peki bu acılaşma sadece kişisel bir mutsuzluk mu yaratıyor yoksa daha e, geniş etkileri de var mı bunun?
İşte kritik nokta burası. Kaynak bunun sadece kişisel bir trajedi olmadığını, daha öteye gittiğini söylüyor. Potansiyelini boşa harcayan, içindeki o yapabilirim duygusunu bastıran kişi giderek daha kuşkucu, daha alaycı, yani dediğimiz gibi daha sinik birine dönüşüyor.
Hmm.
Ve bu sinizm dünyayla ve diğer insanlarla kurduğu ilişkiyi zehirliyor adeta. Başarıyı gördüğü yerde, yeteneği, hatta başkasının mutluluğunu gördüğü yerde rahatsız olmaya başlıyor.
Anlıyorum. Yani kişi kendi potansiyelini gerçekleştiremediği için başkalarının başarmasını da kaldıramıyor. Bu kıskançlığa mı yol açıyor? Hatta kaynakta yok etme arzusundan falan bahsediyordu sanırım.
Evet, evet, oraya kadar gidebileceğini söylüyor. Cehenneme giden yol ifadesi de tam buradan geliyor aslında. Bu sadece pasif bir kıskançlık değil çünkü. Aktif bir yıkıcılığa dönüşme potansiyeli taşıyor.
Çok ciddi bir iddia bu.
Ciddi, evet. Çünkü kişi kendi içindeki potansiyeli gömdüğü için başkalarının parlamasına tahammül edemiyor ve onları e, aşağı çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla potansiyelini gizlemek sadece kendine değil, etrafına da zarar veren bir eyleme dönüşüyor. Dünyaya bir şey katmak yerine ondan bir şeyler eksilten bir duruş sergilemiş oluyor.
Bu gerçekten e, üzerinde düşünülmesi gereken bir bakış açısı. Peki bu potansiyeli ortaya çıkarmak için ne yapmak lazım? Kaynak burada gerçeği söylemekle manipülasyon arasında bir ayrıma gidiyordu sanki. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Evet, bu çok önemli bir nokta. Kaynak diyor ki, potansiyelini gerçekleştirmeye giden yolda temel araçlardan biri dürüstlük. Yani gerçeği olduğu gibi ifade etme cesareti.
Hı hı.
Buna karşılık manipülasyonsa kelimeleri, durumları kendi anlık çıkarlarımız için eğip bükmek demek. Belki bir sorumluluktan kaçmak için, belki hak etmediğimiz bir şeyi elde etmek için ya da sadece zor bir yüzleşmeden kaçınmak için gerçeği çarpıtıyoruz. Sözcüklerle oynuyoruz yani.
Ama gerçeği söylemek her zaman kolay değil. Yani bazen sonuçları bizim için hiç de iyi olmayabilir gibi geliyor. O kontrolü kaybetme korkusu devreye giriyor sanırım orada.
Kesinlikle. İşte tam da bu yüzden kaynak, gerçeği söylemeye karar vermenin sonuçları kontrol etme arzusundan vazgeçmek anlamına geldiğini vurguluyor.
Bu ilk başta ürkütücü gelebilir, değil mi? Kontrolü bırakma fikri.
Evet, biraz korkutucu.
Ama aynı zamanda metin bunu bir tür macera olarak da tanımlıyor. Çünkü ne olacağını tam olarak bilmiyorsun. Manipülasyon yaptığında belirli bir sonucu hedefliyorsun ama o hedefin senin için gerçekten iyi olup olmadığını bilemezsin ki. Belki de ihtiyacın sandığın şey aslında sana uzun vadede zarar verecek.
Hmm.
Gerçeği söyleme çabasıysa kaynağın ifadesiyle seni gerçekliğin gücüyle aynı hizaya getiriyor. Yani evrenin, hayatın doğal akışına daha uyumlu hale geliyorsun. Manipülasyon ise bir illüzyon yaratma çabası, bir sahtelik yani.
Bu gerçekliğin gücüyle hizalanmak e, kulağa biraz soyut geliyor. Pratikte bu ne demek olabilir? Nasıl hissettirir?
Şöyle düşünebilirsin belki. Yalan söylediğinde veya durumu manipüle ettiğinde sürekli olarak o yalanı veya sahteliği sürdürmek için enerji harcarsın. Bir maske takmak gibi.
Evet.
Gerçekle arana bir perde çekersin ve bu perde yüzünden önündeki engelleri, fırsatları net göremezsin. Sürekli bir şeylere çarparsın, tökezlersin. Gerçeği söylediğinde ise sonuç ne olursa olsun en azından ayakların yere basar. Neyle karşı karşıya olduğunu bilirsin ve enerjini durumu idare etmek yerine gerçekle başa çıkmak için kullanırsın. Bu uzun vadede çok daha sağlam bir temel sunuyor aslında.
Anladım. Peki, kişisel gelişim yolculuğunda karşılaşılan başka bir aşama var demiştik, sinizm. Kaynak insanların genellikle bir tür saflıkla başladığını, sonra dünyanın ve insanların kötücüllüğünü fark edince sinizme kaydığını söylüyor. Ama bu bir son durak olmamalı diyor, değil mi?
Evet, evet. Bu da çok kritik bir aşama. Saflık hali, yani dünyanın zorluklarından, insanların karanlık taraflarından habersiz olma durumu genellikle ilk darbeyle sarsılıyor. Gözümüzdeki o pembe gözlükler düşüyor bir anda.
Evet, acı bir anlam.
Acı bir an, evet. Ve bu farkındalık bizi kolayca sinizme itebilir. Yani dünya zaten bozuk, insanlar güvenilmez, çabalamak anlamsız gibi bir düşünceye kapılabiliriz. Kaynak diyor ki, evet, saflık sürdürülebilir değil ama sinizm de bir varış noktası değil. Tam tersine bir tuzak. Orada takılıp kalmak büyük hata.
Peki sinizmin ötesine nasıl geçilecek? Madem saflığa geri dönemiyoruz, alternatif ne olabilir?
Alternatif bilgelik olarak tanımlanıyor kaynakta. Ama bu bilgelik dünyayı tekrar toz pembe görmek değil, hayır. Bu bilgelik saflığın yerine cesareti koymak demek.
Cesaret.
Evet, yani dünyanın zorluklarını ve insanların potansiyel kötücüllüğünü kabul edip buna rağmen iyiye doğru çabalamayı seçmek. İyimserliği saf bir beklenti olmaktan çıkarıp ahlaki bir görev olarak benimsemek.
Her şey harika olacak demek yerine gelecek belirsiz ve zorluklar çıkabilir. Ama ben bunlarla başa çıkabileceğime inanarak hareket edeceğim demek. Bu, korkuya teslim olup sinizme sığınmak yerine cesaretle yüzleşmek anlamına geliyor.
Bu cesaret sanırım başarısızlıklarla yüzleşmeyi de içeriyor. Planlarımız suya düştüğünde, hayal kırıklığına uğradığımızda ne yapmalıyız? Kaynak burada tehlikeli bir yola sapma riskinden de bahsediyordu, değil mi? İntikam fantazileri falan gibi.
Evet evet, kaynak özellikle başarısızlık veya reddedilme sonrası ortaya çıkan o karanlık düşüncelere dikkat çekiyor. Hatta Columbine Lisesi katliamını örnek veriyor. O gençlerin eyleme geçmeden önce saatlerce bu tür intikam fantazileri kurduklarını anlatıyor. Bu acıyı dışa, başkalarına yöneltme eğilimi, metnin önerdiği yol ise tam tersi, içe dönmek.
İçe dönmek, yani kendimize bakmak.
Aynen. Alçak gönüllülükle kendine şu soruyu sormak. Bu başarısızlıkta benim payım neydi? Nerede hata yaptım, nerede yetersiz kaldım?
Ama kendi hatasını aramak acı verici olabilir.
Elbette acı verici, kimse hatasıyla yüzleşmeyi sevmez. Ama kaynak bunun öğrenmenin ve gelişmenin tek yolu olduğunu savunuyor. Hatta aptalca sorular sormanın önemini vurguluyor. Yani bir şeyi anlamadığında anlamamış gibi görünmekten çekinmeden sormak.
Hmm.
Bu, o anki cehaletini ortaya koysa bile uzun vadede o cehaleti gidermenin kapısını açar. Başarısızlığın sorumluluğunu sürekli dışarıda aramaksa aynı hataları tekrar tekrar yapmaya mahkum eder insanı.
Başarısızlık kadar zorlayıcı olabilen bir diğer konu da kıyaslama meselesi. Sürekli kendimizi başkalarıyla ölçme eğilimindeyiz. Bu konuda kaynağın tavsiyesi ne yönde? Yani kiminle yarışmalıyız?
Bu konuda kaynak çok net ve belki de en pratik tavsiyelerden biri bu. Kendini başkalarıyla değil, dünkü halinle kıyasla.
Dünkü halimle.
Evet, bugünkü sen, dünkü senden biraz daha iyi mi? Ufak da olsa bir adım ileri gidebildin mi? Odaklanılması gereken bu. Çünkü başkalarıyla yapılan kıyaslamalar neredeyse her zaman yanıltıcı ve haksızdır.
Neden yanıltıcı peki?
Çünkü başkalarının hayatlarının sadece vitrinini görüyoruz. Özellikle şimdi sosyal medyayla falan herkes en parlak anlarını, başarı hikayelerini paylaşıyor. Bize pazarlanan yüzlerini görüyoruz yani.
Doğru.
Ama onların perde arkasındaki mücadelelerini, başarısızlıklarını, ödedikleri bedelleri, içsel sıkıntılarını bilmiyoruz ki. Kaynak burada Elon Musk örneğini veriyor mesela. Dışarıdan bakıldığında inanılmaz başarılı, imrenilecek bir hayat gibi görünebilir. Ama Musk'ın kendi ifadesiyle bu başarının arkasında fırtınalı bir zihin yatıyor olabilir. Biz sadece sonucu görüp kıskanıyoruz ama o sonuca giden yoldaki dikenli yolları görmüyoruz.
Kıskançlık, işte bu eksik ve dar bakış açısından besleniyor. Kendini dünkü halinle kıyaslamaksa kendi gerçek ilerlemeni görmeni sağlar. Çok daha adil bir kıyaslama.
Bu çok mantıklı geldi. Peki diyelim ki hedefimizi belirledik, kendimizi dünkü halimizle kıyaslayarak ilerlemeye karar verdik. Ama bazen olmak istediğimiz yerle olduğumuz yer arasındaki fark o kadar büyük görünüyor ki adım atmak imkansız gibi geliyor. Bizi felç eden bir boşluk adeta. Bu durumda ne yapmalı?
Bu çok yaygın bir durum, evet. Ve kaynak buna karşı çok somut, çok pratik bir çözüm öneriyor. Eğer ulaşmak istediğin hedef metnin deyimiyle o ejderha sana başa çıkamayacağın kadar büyük görünüyorsa onu küçült.
Ejderhayı küçültmek.
Evet, yani o hedefi altından kalkabileceğin, seni harekete geçirecek kadar küçük bir parçaya böl. Hatta bu parça sana utanç verici derecede küçük gelebilir ilk başta ama önemli değil.
Utanç verici derecede küçük. Bir örnek var mıydı bununla ilgili kaynakta?
Evet, yazar kendi kişisel deneyimini paylaşıyor. Oldukça zayıf olduğu, sigara ve alkol kullandığı bir dönemde spora başlamaya karar veriyor. O kadar formsuz ki ilk başta yetmiş yaş üstü kadınlarla birlikte yüzme dersi alıyor ve onların bile kendisini geçtiğini anlatıyor.
Vay canına.
Bunun ne kadar utanç verici hissettirdiğini ama yine de devam ettiğini söylüyor. Önemli olan o ilk adımı atmak, ne kadar küçük olursa olsun. Çünkü burada Matta prensibi devreye giriyor diyor.
Matta prensibi. Bu İncil'den bir referans sanırım. Ne diyor bu prensip tam olarak? Basitçe anlatabilir misin?
Evet, İncil'de geçen bir ilke aslında. Şöyle diyor özetle, her kimde varsa ona daha çok verilecek ama kimde yoksa elindeki de alınacak. Bu ilk bakışta biraz acımasız gelebilir değil mi? Hani zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olması gibi.
Evet, biraz öyle duruyor.
Ama olumlu bir okuması da var. Bir alanda küçük bir başarı elde ettiğinde bu sana daha fazlasını yapma gücü ve motivasyonu verir. Başlangıç adımların ne kadar küçük olursa olsun, bir kez o ivmeyi kazandığında ilerleme artık düz gitmiyor. Katlanarak yani geometrik olarak artmaya başlıyor. Küçük bir başarı diğerini tetikliyor, o daha büyüğünü ve bu böyle devam ediyor.
Anladım. Kartopu etkisi gibi yani.
Aynen kartopu etkisi gibi. Bu yüzden o utanç verici küçüklükteki ilk adım bile aslında devasa bir potansiyel taşıyor içinde. Önemli olan başlamak ve o küçük adımı atmak. Gerisi geliyor bir şekilde.
Bu gerçekten umut verici bir düşünce. Küçük adımların zamanla büyük sonuçlar doğurabileceği fikri.
Peki ya hayatın bize getirdiği haksız acılar? Yani bazen her şeyi doğru yapsak bile başımıza kötü şeyler gelebiliyor. Bu tür durumlar bizi yoldan çıkarıp o bahsettiğin acılaşmaya itebilir mi? Kaynak Eyüp Peygamber'in hikayesini bu bağlamda ele alıyordu, değil mi?
Evet, Eyüp'ün hikayesi tam da bu noktayı aydınlatmak için çok güçlü bir örnek. Eyüp, biliyorsun, son derece dindar ve doğru bir insan olmasına rağmen Tanrı tarafından korkunç bir sınava tabi tutuluyor. Tüm malını, mülkünü, çocuklarını kaybediyor, korkunç hastalıklara yakalanıyor. Yani akıl almaz acılar çekiyor. Hatta karısı bile ona isyan edip Tanrı'ya lanet et de öl diyor bir noktada.
Ağır bir durum.
Çok ağır. Ama Eyüp tüm bu acılara rağmen inancını ve Tanrı'ya olan bağlılığını, doğruluğunu yitirmeyi reddediyor.
Buradan çıkarılacak ahlaki ders nedir peki? Neden acı çekerken bile doğru kalmak bu kadar önemli vurgulanıyor?
Buradaki ders şu, hayatta başına ne kadar korkunç ve haksız şeyler gelirse gelsin, acılaşmaya, kin tutmaya, intikam arzusuyla dolmaya direnmek ahlaki bir yükümlülük. Çünkü zaten çektiğin acıya bir de bu olumsuz duyguların yarattığı o içsel cehennemi eklersen durumunu çok daha beter hale getirirsin.
Yani acıya acı katmak gibi.
Aynen öyle. Kaynak, yukarıya hedeflemekten, yani zorluklara rağmen iyiye ve doğruya yönelmekten vazgeçmemeyi öğütlüyor. Sinizm bazen tam da bu sorumluluktan kaçmanın bir yolu olabilir. Dünya zaten kötü bir yer, benim de acılaşmaya hakkım var diyerek kendi olumsuzluğunu haklı çıkarmak gibi. Eyüp'ün hikayesi ise en dipteyken bile bu tuzağa düşmenin mümkün olduğunu, bunun ahlaki bir seçim olduğunu gösteriyor.
Bu sorumluluk bilinci sanırım ilişkilerimize de yansıyor olmalı. Kaynak, özellikle sahtelik ve manipülasyonun ilişkilerdeki tehlikelerine değiniyordu. İnsel ya da pick-up artist gibi kavramları ele alıyordu. Yani insanları etkilemek için sahte bir kişilik yaratmanın bedeli ne oluyor?
Bu tür yaklaşımlar, yani insanları elde etmek için belirli taktikler kullanmak, yalan söylemek veya olmadığın biri gibi davranmak, bunlar kişiyi zamanla daha hissiz ve manipülatif hale getiriyor. Kaynak bunu scripted psychopathy, yani senaryolaştırılmış psikopati gibi bir terimle ifade ediyor.
Senaryolaştırılmış psikopati.
Evet, yani duygusal bağ kurmak yerine insanları bir hedefe ulaşmak için kullanılacak nesneler gibi görmeye başlıyorsun. Belki kısa vadede işe yarar gibi görünse de bu başarı sahte bir temel üzerine kurulu olduğu için gerçek bir tatmin getirmiyor. Aksine kişiyi daha da sinik, daha güvensiz ve sonuçta daha yalnız hale getiriyor.
Peki daha genel anlamda, yani sadece ilişkilerde değil, hayatta yalan söylemenin veya sahte davranmanın psikolojimiz üzerindeki etkisi nedir?
Kaynak, yalan söylemenin temel sorununu şöyle açıklıyor. Bizim içsel pusulamızı bozuyor. Metin bunu içgüdüleri patolojikleştirme olarak ifade ediyor. Yani sezgilerimiz, doğruyu yanlışı ayırt etme yeteneğimiz köreliyor.
Kendi gerçekliğimizden kopuyoruz.
Nasıl yani?
Dünya görüşümüz çarpılıyor ve sürekli olarak görünmez duvarlara çarpıyoruz. Çünkü neyin gerçek, neyin bizim uydurduğumuz yalan olduğunu ayırt edemez hale geliyoruz. Metin ısrarla şunu vurguluyor. Gerçeği söylemenin olası olumsuz sonuçlarından korkmak yerine yalan söylemenin kaçınılmaz ve daha yıkıcı sonuçlarından korkmalıyız. Yalan bizi içten içe çürüten bir zehir gibidir diyor adeta. Gerçekle yüzleşmek zordur ama yalanla yaşamak daha zordur uzun vadede.
Vay, bu gerçekten çok kapsamlı bir analiz oldu. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, ele aldığımız bu kaynak bize diyor ki, potansiyelimizi sonuna kadar kullanma çabası sadece kişisel bir hırs veya ego tatmini meselesi değil. Öyle değil mi? O sinizme ve kıskançlığa düşmekten, yani olumsuzluğun karanlık sularına çekilmekten korunmanın ve hatta dünyaya olumlu bir katkı sunabilmenin ahlaki bir gerekliliği adeta.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Bu yolculuk kolay değil tabii. Gerçeği söyleme cesaretini gerektiriyor. Saflığın ötesine geçip bilgeliği ve cesareti kuşanmayı gerektiriyor. Başarısızlıklardan ders çıkaracak alçak gönüllülüğü ve en önemlisi zorluklarla yüzleşme iradesini gerektiriyor. Küçük adımlarla başlamayı ama sürekli yukarıyı hedeflemeyi içeriyor.
Ve belki de seni şu düşünceyle baş başa bırakabiliriz. Kaynağın dediği gibi, eğer karşına çıkan her zorluk aslında senin için bir gelişim fırsatıysa ve sen bu fırsatları değerlendirerek sürekli kendini aşmaya çalışırsan, potansiyelinin zirvesine ulaştığında kim olurdun acaba?
Küçük göründüğünü varsayalım. Ama o matta prensibini hatırlayarak, o küçük adımın bile katlanarak büyüyen bir ilerlemenin başlangıcı olabileceğini bilerek, o adımı bugün atsan, bu seni nereye götürebilirdi? İşte bu, belki de üzerine biraz düşünmen ve kendi yolculuğunda keşfetmen için bir soru işareti olarak kalsın.